1959, Rusya'nın Ural Dağları'nda gizem dolu bir olay yaşandı, Dyatlov Geçidi faciası. 9 deneyimli dağcı kış kampı için bölgeye gitti ve bir daha geri dönmedi. Arama ekipleri günler sonra kampı bulduğunda çadırın içeriden yırtılmış olduğunu gördü. Dağcıların bazıları ayakkabısız ve yarı çıplak karın ortasında donmuş haldeydi. Daha da şaşırtıcı olan birkaçının vücudunda yüksek basınç patlamasına benzer kırıklar vardı ama dışarıdan darbe izi yoktu. Dünyanın sırları bitmedi, bu sadece başlangıç. Bir sonraki şaşırtıcı keşfi ilk sen öğrenmek için keşif zamanını şimdi takip et, abone ol. Günler geçtikçe dağcıların akıbetine dair soru işaretleri çoğaldı. Herkes bu kışın ortasında ne olduğuna dair teoriler üretmeye başladı. Arama ekipleri sadece kaybolmuş bedenleri bulmakla kalmadı. Aynı zamanda garip izler ve bilinmeyen nesnelerle karşılaştı. Bazıları bu olayın sıradan bir kaza olmadığını düşündü. Gerçek bir araştırma başlatıldı ve derinlemesine incelemeler yapmak için uzmanlar bölgeye gönderildi.